Bel kayması ya da spondilolistezis dediğimiz hastalık e, genelde ismik spondilolistezis, dejeneratif spondilolistezis ya da iatrojenik yani cerrahi müdahale sonrası gelişen spondilolistezis ya da bir enfeksiyon sonrası gelişen spondilolistezis yani bel kayması olarak anlanır. En çok gördüğümüz ismik veya dejeneratif, e, ismik ve dejeneratif spondilolistezistir. İsmik spondilolistezis erişkin insanların yüzde beşinde alt omurgada e, kuyruk sokumu kemiği arasında bir e, gelişimsel kırık oluşur. Bu kırık normal kemik gibi iyileşmez. Beli etkileyen kuvvetlerin etkisiyle stres kırığı oluşur. Zamanla omurganın üstündeki e, kırığın üstündeki omurga öne doğru kayar ve ismik spondilolistezis dediğimiz bel kayması olur. Yaşlanmayla oluşan spondilolistezis ise de dejeneratif spondilolistezis diyoruz. Bu hastalar bize tipik bel ağrısı, ayakta durunca oluşan ve şiddetlenen bel ağrısı ve her iki bacak ağrısı ile gelir. Hastaların tipik semptomu yürümeye başlayınca ortaya çıkan bel ağrısı ve her iki bacak ağrısıdır. İstirahatle, oturmakla ya da yatmakla bel ağrıları ve bacak ağrısı kısmen rahatlar.